Kurtköy Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak kamera ve sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı hocamız ile birlikte bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. İstanbul Alt Minik Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası'nda 38,5 kilo mücadelesi kırmızı köşede Sultan Gazi Spor Kulübü'nden Burak Koç, mavi köşede Cennet Boks Kulübü'nden Mehmet Han Ceylan. Final karşılaşmasında birlikteyiz. Bu maçın orta hakemi Zeynep Durkan. Sizlere daha iyi hizmet verebilmemiz için lütfen kanalımıza üye olup beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Evet Zeki Hocam.
Evet.
Maç herhalde hızlı başladı.
Maç bitti zaten, 2 oldu.
Maviye sayılmaya başladı.
Evet.
Hızlı başlayıp hızlı bitirdiler hocam.
38,5 kilo toplam 2 sporcu varmış zaten. Doğrudan final oynadılar. Birinci roundda kırmızı köşe RSC ile, yani orta hakem kararıyla maçı kazandı.
Hocam sporcu böyle yetişir. Yenecek, yenilecek, yavaş yavaş bunlar daha yeni sporcularımız. İleride iyi sporcular olacaklar inşallah.
İnşallah devam ederlerse neden olmasın.